Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde birleşik yapılı bir eylem vardır? Birleşik yapılı eylemler üç gruba ayrılır. Bunlardan ilkini isim ve yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylemler oluşturur. Bu birleşik eylemlerde bir ismin yanında etmek, olmak, eylemek, kılmak ya da buyurmak dediğimiz yardımcı eylemlerden biri kullanılır. İkinci grupta yer alan birleşik eylemlere ise kurallı birleşik eylem denir. Bu birleşik eylemlerde bir fiile e bilmek, e durmak, e kalmak, e gelmek, i vermek ya da e yazmak dediğimiz fiillerden biri eklenir. Ayrıca en az iki sözcükten oluşan ve makmek dediğimiz mastarla biten bütün deyimler aynı zamanda anlamca kaynaşmış birleşik eylem olarak adlandırılır. Şimdi cümlelerimize bakalım. Birinci cümlede geçen eserdi sözcüğü bir eylemdir. Ancak bu eylem birleşik yapılı değildir. Bu nedenle bunu geçiyorum. İkinci cümlede geçen oluştururdu sözcüğü de bir eylemdir. Ancak bu eylem de birleşik yapılı değildir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Üçüncü cümlede geçen terk eder ifadesi birleşik bir eylemdir ve bu birleşik eylem isim ve yardımcı eylem dediğimiz kavramlardan oluşmuştur. Bu nedenle bizim cevabımız C seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelere bakalım. Dördüncü cümlede geçen çıkar ve yürürdük sözcükleri birer eylemdir. Ancak bu eylemler birleşik yapılı değildir. Bu nedenle bunu da geçiyorum. Beşinci cümlede geçen katılır ve eğlenirdim sözcükleri eylemdir. Ancak bunlar da birleşik yapılı değildir. Bunları da geçtim. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.